Bu hizmet yolunda ben de varım diyerek aday adayı olan Muhammet Altoprak kardeşimizi başvurusunun hayırlı arar vesile olmasını Yüce Allah'tan diliyorum. Gürsum'uza, partimize destek veren tüm hemşehrilerimize tekrar hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum. Başkanım. Buyurun.
Selamun Aleyküm. Saygıdeğer Başbakanımıza, saygıdeğer Genel Başkan Yardımcılarımıza, buradan sizlerin huzurunuzda saygı ve sevgilerimi buradan göndermek istiyorum. Saygıdeğerli ilçe başkanımıza ve değerli yönetim kurulu üye arkadaşlarımıza, kadın kolları başkanlarımıza ve yönetimine, gençlik kolları yönetimine ve beni destekleyip buraya gelen tüm arkadaşlara buradan huzurlarınıza saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Arkadaşlar, <clears throat> ilk önce ben kendimi sizlere tanıtmak istiyorum. Ben Muhammet Altoprak, 1967 Artvin doğumluyum. İlk orta ve lise tahsilimi Artvin'de tamamladım. Ve 1991 yılında Gürsu'ya geldim. Gürsu'da ticari hayatıma Gürsu'da başladım. Ve burada 1996 yılında belediyenin önünde iki yolun ortasında çay bahçesi ve pide salonu işletmeciliğini yaptım 10 yıl. Ve burada hatta bu işletmeciliği açarken belki içinizde hatırlayanlar vardır. Belediyemize o zaman Sayın Başbakanımız İstanbul Belediye Başkanı'ydı ve belediyemize Kırarder, bir tane körüklü otobüs ve makam taksisini kiraya vererek burada açılışa gelmişti. O açılışta benim de çay bahçem o yıllarda yapıldığında hem benim çay bahçemi açılışını yaptı hem de onların açılışını yaptı. Ve onun açmış olduğu işletmeden şükür Allah'a önüm açıldı. Oradan ekmek yedim ve oradan ve bugün mal varlığına sahip olduğum, o kurmuş olduğum iş yerinden elde ettim. 96'dan 2016 yılına, 2006 yılına kadar o işletmeciliğini yaptım.
2006 yılında şehirler arası servis taşımacılık ve şehir içi servis taşımacılığı işletmeciliğinde bulundum. Bu 2009 yılında bunun yanında inşaat taahhüt işlerine girdik ve şu anda Yıldırım bölgesinde ve Gürsu bölgesinde birçok projelere imza attık ve şu anda da atmaktayız. Siyasete <clears throat> bu bilgi birikimi, başarımı, ticarette yapmış olduğumuz bu başarıyı siyasete taşımak istedim. Sivil toplum kuruluşlarında 96 yılında ilk önce Gürsu Spor Kulübü'nde tanıştım. Teşkilatçıyı ben orada başladım ve 96 yılında Gürsu'da Spor Kulübü'nde yönetim kurulunda görev aldım. Akabinde 2002 yılında AK Parti teşkilatını burada kurma noktasında arkadaşlara yardımcı olarak ve o yıl Gürsu Belediyesi'ne İl Genel Meclis üyeliğine adaylığımızı koyduk. Ama yaşım genç olma ihtimaliyle ve işlerimin yoğun olması sebebiyle o zaman nasip kısmet olmadı. Akabinde teşkilatçılığı yine sivil toplum kuruluşlarında yine devam ettik. Anadolu Aslanları Derneği'nde ilk önce üye olduk. Orada yönetim kademesinde şu anda yönetim kurulu üyesiyim. Bursa şubesinde. Bunun yanında yine Gürsu Esnaf Sanatkarlar Odası'nda ve Gürsu Esnaf Kefaletinde yıllarca esnaflık yaptığımızda orada kaydımız oldu. Oradaki ilişkilerimiz oldu. Akabinde en son 2012 yılında Bursa Ticaret Sanayi Odası'nın yeni seçilmiş yönetimde yerimizi alarak orada meclis üyesi olarak Bursa Sanayi Odası'nda meclis üyeliğini şu anda yürütmekteyim. Seçildik. Beni siyasete taşıyan en büyük nokta, dönüm noktası burası oldu. Çünkü Gürsu'dan bana böyle bir meclis üyeliği teklifi geldiğinde ben kabul ettim. Ve bu uğurda Gürsu'daki iş adamlarımızı gezdik. Hangi iş adamına gittiysek orada iyi ki koymuşsun, iyi ki varsın, biz senin yanındayız dediler. Ve 73 tane 18. komitede iş adamı var Gürsu'da. Ve 73 kişinin 68'inin ben oyunu alarak ve desteğini alarak bizzat Gürsu ve Kestel bölgesinin Bursa Sanayi Odası'nda 18. Komiteden meclis üye olarak seçilmiş bulunmaktayım. Ve buradan huzurlarınızda o arkadaşlarımıza teşekkür etmeyi kendime borç biliyorum. Onlar bana çok destek verdiler ve onların desteği beni buralara taşıdı. Ve gördüm ki bu siyaset yolunda benim yanımda olacak insanları gördüm. Bu anlamda AK Parti'de <clears throat> aday adaylığımı neden açıklıyorum? Sebebine gelince, şimdi burada <clears throat> geçmişte belediye başkanlarına, geçmişte belediye meclis üyeliği yapmış kişilere, ahirete intikal eden arkadaşlara hepsine buradan teşekkürlerimi arz ediyorum. Gürsu için bir çivi bile çakmış olan tüm arkadaşlara canı gönülden teşekkürlerimi arz ediyorum. Sebebine gelince bu işler hayır işi. Halk, halka hizmet, hakka hizmet anlayışıyla yola çıkmış insanlara her zaman saygı duymalıyız. Sebebine gelince bunlar bir cesaret meselesi, bir yürek meselesi. Ailenden, işinden, aşından uzak ve bu işe gönül vererek, cesaretini toplayarak bu işlere kalkmak, bunlar bir öyle basit şeyler değil. Bunları yapan tüm kardeşlerimize, abilerimize, arkadaşlarımıza burada saygıyla önlerinde eğiliyorum ve saygıyla onları tebrik ediyorum bu cesaretten dolayı. Ben de kendimin açısından ailemin, eşimin, dostumun güvenini, rızasını alarak huzurlarınıza geldik. Ve onların geleceğini, istikbalini temin etmişim. Herhangi bir bana ihtiyaçları yok. Onun için gönül rahatlığıyla ben bu işi yapabilirim diyorum. Çünkü belediyenin ne makamında, ne parasında, ne maaşında hiçbir ihtiyacım yok. Şükür Allah'a. Ben geleceğimi inşa ederek kendi başarımı nasıl belediyede yansıtabilirim, nasıl bu belediyeyi beraber kaldırabiliriz noktasında bazı eksikler, bazı hizmet alanında eksikleri görerek bu anlamda projeler kafamda şekillendiren ve bu süreç içerisinde beraber çalıştığımız arkadaşlarla neler yapılabilir Gürsu'ya, o noktada projeler geliştirdik. Bu projeleri yaklaşık 60 tane bir proje geliştirdik. Bunları başkanımıza vereceğim birazdan. Türkiye'ye, Bursa'ya, Gürsu'ya Muhammet Altoprak hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sizlerin desteğini
Ben de son bir söz söylemek istiyorum. Arkadaşlar, burası çok büyük, güzel ve büyük bir aile. Burada Başbakanımızın şu sözünü kendimize şiar edelim. Siyasetin tek limanı ahlaktır diyelim. Bizim AK Parti'mizde ben yok biz varız. Burada herkes aday olan, aday olmayan herkes birdir. Kendisine bu çıktığı yolda başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcısı olsun. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Tüm Gürsu'ya şunu unutmayalım. Biz biriz, beraberiz. Ben yok, biz varız. Allah razı olsun. Sağ olun. Sizin için de hayırlı uğurlu olsun.